Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda rasyonel sayıları işleyeceğiz. Rasyonel sayılar bizim için önemli. Neden? Önümdeki tabloya baktığınız zaman, bakınız geçen sene 2 soru, önceki yıl 2, 2015 ve 2016 ve 2017'de de ikişer soru sorulmuş. Önceki yıllarda da üçer soru sorulduğunu görüyorum. Yani her sene arkadaşlar rasyonel sayılardan banko soru geliyor. Bu sene de gelecektir. O yüzden bizim için önemli bir konu. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi öncelikle rasyonel sayının tanımını yaparak başlayacağız. Rasyonel sayının tanımı nedir? A ve B tam sayı, B sıfırdan farklı olmak üzere A bölü B şeklinde yazılabilen sayılara rasyonel sayı denir. Biz TYT matematiğe ilk başladığımızda sayı kümelerini tanımlarken zaten rasyonel sayılardan bahsetmiştik. Şimdi pay ve payda kavramlarından bahsedeceğim. A bölü B şeklinde yazdığımda yukarıdaki sayıya pay, aşağıdakine payda diyorum. Rasyonel sayılar kümesinin Q ile gösterildiğini zaten ilk videomuzda, sayılara ilk giriş yaptığımızda sayı kümelerinde bunlardan bahsetmiştik. Şimdi ardından şu kısım önemli benim için. Eğer bir sayıyı sıfıra bölerseniz, yani eğer sizin paydanız sıfır olursa bu ifade tanımsız olur arkadaşlar. Eğer sıfırı herhangi bir sayıya bölersem sıfır olur. 0 bölü 0 bölü 0 bölü 0 ise belirsizdir. Bu belirsizlik kısmı zaten beni alakadar etmiyor. Şimdi buraya baktığımız zaman bu kesri tanımsız yapan A değerlerinin toplamı kaçtır diye soruyor. Az önce ne dedik? Payda 0 olursa eğer tanımsız oluyordu. Bakınız bu 2'nin altındaki payda 0 olamaz. Eğer 0 olursa tanımsız olur. Yani şöyle diyebilirim birinci olarak. A artı 3 sayısı eğer 0'a eşit olursa payda 0 olduğu için tanımsız olur. Yani A eşittir eksi 3 değerini alamaz. Yoksa ifade tanımsız olur. Aynı şekilde arkadaşlar 4'te 4'ün altında da bir kesir çizgisi var. O zaman şu kısım benim paydam olduğu için burası da 0 olursa tanımsız olur. Yani 1 eksi 2 bölü a artı 3 eşittir 0 diyorum. Attım eksilik ifadeyi diğer tarafa. 1 eşittir 2 bölü a artı 3. İçler dışlar çarpımı yaptım. A artı 3 eşittir 2'den. A'nın diğer değerini de arkadaşlar buradan eksi 1 olarak buluyorum. Artı 3'ü sağ tarafa attım. Buradan eksi 1 değeri geldi. Buradan eksi 3 değeri geldi. Bu değerlerin toplamını soruyordu. Eksi 3, eksi 1 daha eksi 4. Şimdi dikkat. Burada önemli bir kural vereceğim arkadaşlar. Bazen şöyle de diyebiliyor. Bu kesri tanımsız yapan kaç tane x değeri vardır diye sorabiliyor. Burada da şuna bakmam lazım. Kaç tane kesir çizgisi varsa ifadeyi tanımsız yapan o kadar değer vardır. Bakın burada 1, 2. 2 tane kesir çizgisi varsa ifadeyi tanımsız yapan 2 tane değer vardır diyeceğiz. Şöyle yazabiliriz. Kesir çizgisi kadar, kesir çizgisi kadar İfadeyi tanımsız yapan değer vardır. Bazen gelebiliyor sorularda, test kitaplarında karşılaşıyoruz. Kaç tane tanımsız yapan değer vardır diye soruyor. Direkt kesir çizgilerini yapıp 2 tane ise 2 tane, 3 tane ise 3 tane direkt diyebilirsiniz. İşlem yapmanıza hiç gerek bile kalmaz. Kesir çizgisi kadar ifadeyi tanımsız yapan değer vardır diye not düşebilirsiniz. Vardır. Şimdi hemen bir diğer konumuza geçelim. Burada 3 tane kesir kavramından bahsedeceğiz. Birincisi basit kesir, ikincisi bileşik, üçüncüsü de tam sayılı kesir. Basit kesir arkadaşlar payı paydasından mutlak değerce küçük olan sayılardır. Yukarıdaki sayı aşağıdakinden küçük olacak. 2 bölü 3 eksi 8 bölü 9 gibi. Bileşik kesir payı paydasından mutlak değerce büyük olan kısım. Pay daha büyük olacak. 7 bölü 6 eksi 8 bölü 5 arttırabiliriz. Tam sayılı kesir de bir tam sayı ve bir basit kesirle yazılabilen sayılara diyorum. Şunun gibi 3 tam 1 bölü 2 gibi. Şimdi burada arkadaşlar şunu da yapabilirsiniz. Şu arada aslında bir artı işareti var gibi de kabul edebilirim. Bunu öğrenciler genelde karıştırıp çarpı olarak görebiliyorlar. Hayır arkadaşlar. Arada artı işaretim vardır. Hatta bu aradaki artı işaretini bu tam sayılı kesri bileşik kesre çevirmek için de kullanabilirim. Ne yaparım? Burada A ile C'yi çarpar. Üzerine B'yi eklersem tam sayılı kesri bileşik kesre çevirmiş oldum. Bakın şu örnekte yapalım. Şunu demek istedi şuradaki özelliğim. 3 ile 2'yi çarptım 6. 6'nın üzerine 1 ekledim. 7 bölü 2 şeklinde bileşik kesirde çevirmem mümkündür. Ne demiş bize? 2 bölü 5 kesrinin 2 fazlasının 5 katının 1 bölü 3'ü kaçtır? Şimdi tane tane yapalım. 2 bölü 3 kesrimi aldım. 2 fazlası dediği için üzerine 2'yi ekleyeceğim. Nın kelimesini gördüğünüz andan itibaren fazlasının dedi ya, hemen paranteze alıyorsun. 5 katının 5 katını aldım. Bunun 1 bölü 3. Önceliğin parantezin içine gelecek. Birazdan daha detaylı zaten bahsedeceğiz. Bunu ne yapıyordum? Az önce öğrendim. 2 ile 3'ü çarptım 6. 2 çarpı 3 artı 2 bölü 3. Çarpı şu 5 ile 1 bölü 3'ü çarpınca ne yaptı? 5 bölü 3. Hemen aşağıdan devam edeceğim. 2 ile 3'ü çarptım 6. 6 ile 2'yi topladım 8. Buradan 8 bölü 3 geldi. Buradan 5 bölü 3 geldi. Çarptığımız zaman yukarıları kendi aralarında çarptım 40. Aşağıları kendi aralarında çarptım 9. O zaman ifademin cevabı 40 bölü 9'dur. Ne demiş? Bu kesrin basit kesir olmasını sağlayan ilk kaç tane x doğal sayısı vardır? Arkadaşlar isterseniz değer vererek bulabilirsiniz. Ya da işte 2x mutlak değerce 7'den küçük olacaktı şu şekilde. Payı paydasından mutlak değerce küçük olan sayılardı. O zaman 2x artı 5 küçüktür 7 diyorum. Bundan sonra değerler verebilirim. Kaç tane x doğal sayısı vardır diye soruyor. Sıfırdan başladım. 5 7'den küçük olduğu için sağlar. 1'i yazdığım zaman arkadaşlar ne yaptı? 1 artı 5 pardon 2 artı 5'ten 7 oldu. 7 7'den küçük değil. O zaman 1'i alamam arkadaşlar. Benden basit doğal sayı istemiş. Zaten 1'den sonraki değerler 1'den sonrası için 7'den büyük olur. Bana 7'den küçük değerler lazımdı. 7'den küçük sadece bir değer bulabildim. O da nedir? 0. X eşittir 0. Demek ki kaç tane değerim varmış? Bir tane değerim tek varmış. Bunu basit kesir yapan. Şimdi de bileşik kesir yapan tam sayıları istiyor arkadaşlar. Doğal sayı olma şartı yok. Bileşik kesirde ne yapıyordum? Yukarısı aşağıdan büyük olacak. Yani aşağısı paydası payından küçük olacak mutlak değerce. Yani mutlak değer x eksi 4 küçüktür 9'dan. Şimdi değerler vermeye başlayalım. X yerine 0 verirsem 4 oldu. Eksi 4 oldu da mutlak değer onu pozitif yaptığı için artı 4 oldu. 1'i verebilirim. 2'yi verebilirim. 3'ü, 4'ü. Küçük olacak şekilde 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Şimdi 13'ü verdiğim zaman ne oldu arkadaşlar? 13'ü verdiğimiz zaman tam kesir oldu. Yani tam bir sayı çıktı. Payı paydasından mutlak değerce büyük olmadı. O zaman ne yapıyorum? 13'te durdum. 13 eksi 4 9 yaptığı için. Hocam bunun negatifleri de var. Negatifler nereden başladı? Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5. Eksi 5'te duracağım arkadaşlar. Neden? Eksi 5 ile eksi 4'ü topladım. Eksi 9 yaptı. O yüzden bunu almadım. Şurayı almadım. Bunların toplamlarını istiyor. Bakın eksi 1 ile artı 1 gitti. Eksi 2 ile artı 2 gitti. Eksi 3 ile artı 3. 4 ile eksi 4. 5 ile 5 ile gitmedi artık. Çünkü burada 5'i alamıyordum. Şuradaki değerlerin toplamını istiyor. 5 artı 6 artı 7, 8, 9. Şimdi ardışık sayılarda görmüştük. Ortanca çarpı terim sayısı yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane sayım var. 5 ile 12'yi topladığım zaman ne yaptı? 17. 17 çarpı 4 yapıyorum. 68. Ben pratik olarak buldum. Sizler uzun uzun da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi rasyonel sayılarda 4 işleme bakacağız. Rasyonel sayılarda 4 işlemde şimdi toplama çıkarma yaptığım zaman paydaları eşitleyerek işlem yapmam gerekiyor. Çarpmada direkt paylar kendi aralarında, paydalar kendi aralarında çarpılır. Bölme işleminde de şunu yapıyorum arkadaşlar. Birinciyi aynen yazıyorum. A bölü B'yi C bölü D'ye böldüğümde birinci aynen yazılır. İkinci C bölü D iken onu ters çevirip çarpıyorum. Yani D bölü C olacak arkadaşlar. Bunları birazdan soruların içerisinde zaten daha detaylı çözeceğiz. Bol bol soru çözeceğiz. Hiç merak etmeyin. Burada dikkat etmem gereken şeylerden biri de işlem önceliği. Şimdi işlem önceliğinde en başta yapmanız gereken şey karmaşık işlemler verdi. En başta şuna dikkat ediyoruz. Her zaman önceliğim parantezin içi.
Parantezin içine aldıktan sonra, yaptıktan sonra o işlemi üst almaya geçiyorum. Çarpma, bölme, en son toplama çıkarma. Peki hocam çarpmayla bölmeyi aynı anda verirse, böyle ard arda verirse ben ne yapacağım? Çarpmayla bölmenin arkadaşlar birbirlerine göre herhangi bir önceliği yok. Yani çarpmayla bölmeyi aynı anda verdiğinde çarpmadan başla veya bölmeden başla gibi bir durum söz konusu değil. Yapmam gereken şey, eğer işlemler yan yana verildiyse işleme soldan başlayarak yapacaksınız. Yani ikisinin birbirine önceliği yok. Yapmam gereken şey soldan sağa doğru işlemi yapmaktır. Rasyonel sayıların ilk kısmının konu anlatım kısmı bitti. Bu kadar. Zaten rasyonellerde çok fazla bir konu anlatımı yok. Şimdi soru tarzlarına bakacağız arkadaşlar. İlki klasik anlamda bir toplama çıkarma. İsterseniz paydaları eşitlersiniz. Şunun altında bir 1 var gibi düşünürsün. Paydaları eşitlersin. Veya şöyle de yapabiliriz. Bakın 1 ile 2'yi çarptım 2. 2'den 1'i çıkardım. 1 bölü 2. Çarpı. Burada 1 ile 2'yi çarpıyorum 2. Aradaki işaret artı olduğu için topluyorum 1 ile. 2 ile 1'i topladım 3 bölü 2. Yukarı ile işim bitti. Şimdi alt kısma geçiyorum. 2 ile 2'yi çarptım 4. Aradaki işaret eksi olduğu için eksi 1 diyeceğim. 4'ten 1'i çıkarınca 3 bölü 2 çarpı. Buradan devam ediyorum. 2 ile 2'yi çarptım 4. Aradaki işlem artı olduğu için artı 1 diyorum. 4 ile 1'i topladım 5 bölü 2. Bakınız arkadaşlar yukarıdaki 3 bölü 2 ile aşağıdaki 3 bölü 2 zaten birbirlerini götürdü. Yukarıda 1 bölü 2 aşağıda 5 bölü 2 kaldı. Bölmede ne yapıyordum arkadaşlar? Birinciyi aynen yazıyorum. İkinci ters çevrilip çarpılıyor. Yani 1 bölü 2 çarpı 2 bölü 5 diyorum. Hocam şu ikiler sadeleşti mi? Sadeleşti yavrucuğum. Geriye ne kaldı? Bakın yukarıda 1, aşağıda 5. Cevap 1 bölü 5 olarak bulunur. Şimdi burada şunu yapmamız lazım arkadaşlar. Az evvel öğrendik. Tam sayılı kesir neydi? Aralarında artı işareti vardı. Yani 200 artı 1 bölü 2. Bundan çıkarıyorum neyi? 200 artı 1 bölü 4'ü çıkarıyorum. Pardon, şurası 201'miş. Tamam. Bölü. Şurası nedir arkadaşlar? 400 artı 1 bölü 4 eksi 401 artı 1 bölü 8. Şimdi şuradan devam edelim. 200'den 201'i çıkardığım zaman ne yaptı? Eksi 1. Şurada 1 bölü 2 var, yazdım. Artı, artıyı da artık eksi oldu bu arada, pardon. Şu eksiyi paranteze dağıtıyorum. Eksi 1 bölü 4. Bölü diyorum. Aşağıda 400'den 401'i çıkarıyorum. Eksi 1. 1 bölü 4'ten 1 bölü 8'i çıkarıyorum. Eksi 1 bölü 8. Yukarıya geldim. Bak yukarıdaki işleme şuraya 1 diyelim.
Şuraya 2 diyelim. Önce birinci işlemi yapıyorum. Birinci işlemde ne var arkadaşlar? Eksi 1 yazdım. Artı 1 bölü 2. Eksi 1 bölü 4. Paydalarını eşitleyelim arkadaşlar. Şunun altında gizli bir 1 var. Paydalarını eşitlemek için burayı 4 ile genişletiyorum. Burayı 2 ile, burası zaten 1. Yaptığım zaman ne oldu bakınız. Ortak paydada yazıyorum. Paydaların hepsinin paydası aynı olduğu için. Şurada eksi 1 ile 4'ü çarptım. Eksi 4. 1 ile 2'yi çarptım. 2. Eksi 1 ile 1'i çarptım. Eksi 1. Şuraya da işlemlerimi yaptığım zaman eksi 3 bölü 4 geldi. Birinci kısmımı buldum. Şimdi ikinciye geçelim. İkinci de aşağıdaydı. Eksi 1 artı 1 bölü 4 eksi 1 bölü 8. Yine yapmam gereken şey paydaları eşitlemek. Burada gizli bir 1 var. Şurayı 4 ile genişlettim. Burayı 2 ile burayı 1 ile genişlettik. Yine ortak paydayı alıyorum arkadaşlar. Paydam 8. Eksi 1 ile 4'ü çarptım. Eksi 4. 1 ile 2'yi çarptım 2. Eksi 1 ile 1'i çarptım. Eksi 1. Eksi 5 ile 2'yi topladım. Eksi 3 bölü 8. Tamam. Birinci ve ikinci işlemlerimi yaptık. Bölme var arkadaşlar. Bölmede ne yapıyordum? Birinci aynen yazılır. İkinci ters çevrilip çarpılır. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. Eksi 8 bölü 3. Hocam şu eksiler birbirini götürür mü? Götürür öğrencim. Şu 3'ler de birbirini götürür. Yukarıda 8, aşağıda 4 var. 8'i 4'e bölersem cevap 2 olarak bulunur. Şimdi burada hemen bunun üzerine işlemlerimi yapabilirim. Şuraya baktığımız zaman ne yapıyorduk bakın. 1 ile 4'ü çarptım 4. Aradaki işaret eksi olduğu için eksi 3 diyorum. 4'ten 3'ü çıkarınca 1 bölü 4. Burada da yukarıdaki işlemi yapıyorum bakın. Neden buradan başladık? Çünkü parantezin içi önceliğimdi benim. Eksi 1 ile 4'ü çarptım eksi 4. Üzerine 3'e eklediğim zaman eksi 1 bölü 4 yaptı. Şimdi devam edelim. Burada bir bölme işlemi var. Bölme işlemi de birinci aynen yazılıyordu. Yazdım. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. 1 bölü 4 iken ters çevirdim 4. Artı. Şurada ne var arkadaşlar? Eksi 1 bölü 2 var. İkinciyi ters çevirip çarpıyordum. 3'tü. Ters çevirip çarptığım zaman 1 bölü 3 yaptım. Şurada da ne var? Bölü 1 bölü 12 var. 3 ile 4'ü çarptım 12. Eksi 1 ile eksi 1'i çarptım eksi 1. Aşağıda da 2 ile 3 var. 2 ile 3'ü çarptım 6. Şurada yine bölü var. 1 bölü 12. İşlemimize şu hemen yanından devam edelim. Şurada yine ne yapıyorum? 12 ile 6'yı çarptım 72. 72'den 1'i çıkardığımız zaman 71 bölü 6. Bölme işleminde birinci aynen yazılırdı. İkinci ters çevrilip çarpılırdı. 1 bölü 12'yi ters çevirdim. 12 bölü 1 oldu. Bakın şu 12 ile şu 6 sadeleşti. 2. 2 ile 71'i çarptığım zaman cevap 142 olarak bulunur.
Sonsuza böyle nokta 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 1 bölü 1 artı 2 bölü 21'e kadar gidiyor. Şimdi burada yapmamız gereken şey arkadaşlar çok standarttır. Tüm test kitaplarında 3 aşağı 5 yukarı buna benzer bir soru kesinlikle göreceksiniz. Yapmam gereken şey şu. 1 ile 2'yi çarptım 2. Pardon, 1 ile 3'ü çarptım 3. Artı olduğu için üzerine 2'yi ekledim. 5 bölü 3. Yazdım. 5 bölü 3. Şu kısım 5 bölü 3 geldi. 1 ile 4'ü çarptım 4. Üzerine 2'yi ekledim. 6 bölü 4. Tamam. 1 ile 4'ü çarptım 4. Üzerine 2 ekledim 6. 6 bölü 4. Çarpı. 1 ile 5'i çarptım 5. Üzerine 1'i ekledim 7. O zaman burası da 7 bölü 5. Onu da yazdım. Böyle gidiyorum. Bakın 5, 6, 7. Bu şekilde gittiğini gördük mü? O zaman diğeri ne olacak? 8. Bak 3, 4, 5, 6. O zaman bir sonraki 9. Bir sonraki 7 gibi devam ediyorum. Mesela 7, 8, 9. Şu en sonuncu işlem hangisi arkadaşlar? 1 ile 21 çarptım 21. Üzerine 2'yi ekledim. 23 bölü 21'e kadar gidiyorum. Yani şöyle diyebilirim. Atıyorum 21 olsa burası. Aradaki fark 2. O zaman buradan 2 çıkardığım zaman 19 çarpı 22 bölü 20 çarpı 23 bölü 21. Şimdi burada sadeleşenler var arkadaşlar. Bak şimdi dikkat. İki tane de bir sadeleşiyor. Bak burayla burası sadeleşiyor. Hatta şöyle de diyebilirim. Hocam şuradan 5'ten 20'ye kadar olan sayılar, pardon hatta 5'ten 21'e kadar olan sayılar. Aşağıda da var. 5'ten 21'e kadar olan sayılar yukarıda da var. O zaman bunlar birbirlerini ne yaptı? Götürdüler, sadeleştiler. Bak bakalım yukarıda ne kaldı? 22 çarpı 23. Yaz bakalım. Çünkü 5'ten sonrası artık zaten sadeleştiler. Aşağıya bakıyorum. Ne kaldı? 3'e 4 kaldı. Güzel. Bundan sonrası sadeleştirme arkadaşlar. 4'ü 2'ye böldüm 2. 22'yi 2'ye böldüm 11. Buradan arkadaşlar cevabım başka sadeleşen yok zaten. Yukarısı 253 geldi. Bölü 3 çarpı 2'den aşağısı da 6 olarak bulunur. Merdiven soru tipi arkadaşlar. Bu da çok standart bir sorudur. Merdivenlerde arkadaşlar çözüm yolu şudur. Merdivenin yönü nereye gidiyorsa, bunu yazabilirsiniz benimle beraber, önemlidir. Merdivenin yönü nereye gidiyorsa işleme oradan başlamam lazım. Merdivenin yönü nereye gidiyorsa işleme oradan başlanır. Ne demek? Hemen size matematikçe tercümesini yapıyorum. Şu demek arkadaşlar. Bakın yön aşağı doğru değil mi? Yön aşağıya doğru. Yön aşağıya doğru ise yapmam gereken şey işleme aşağıdan başlamak. Şuradan başlıyorum. Bakınız.
1 eksi 1 bölü 2 ne yapar? 1 ile 2'yi çarptım 2. 2'den 1'i çıkardım. 1 bölü 2. Görmeniz açısından tüm adımları tek tek yazacağım. 1 artı. Şurada yukarıda birim var. 1 artı 1 bölü aşağıda da 1 bölü 2 var. Yine merdiven aşağı doğru. Şuraya bakıyorum. Bölme işleminde birinci yazılır, ikinci ters çevrilip çarpılırdı. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptım 2 bölü 1'den. Şurası 2 geldi. Devam ediyorum. Bakınız 1 artı 1 bölü 1 artı şuradan ne gelmişti? 2. 1 artı 2 zaten neye eşit? 3'e eşit. O zaman şöyle diyebiliyorum. 1 artı 1 bölü 3. 1 ile 3'ü çarptım ne yaptı? 3. 3'ün üzerine 1'i ekledim. Cevabım 4 bölü 3 olarak bulunur arkadaşlar. Yine aynı tarz bir soru. Bir tane daha çözelim iyice pekişsin. Merdivenin yönü nereye gitti? Aşağı gitti. O zaman işleme ne yapacağım? Aşağıdan başlayacağım. En aşağıdan şuradan hemen işlemimizi yapalım arkadaşlar. Şurayı yaptım. 1 ile 2'yi çarptım. 2. 2'nin üzerine 1'i eklediğimiz zaman ne yaptı? 3 bölü 2. Yazayım. Hepsini tek tek yazıyorum ki arkadaşlar adımları daha rahat görün. Zaten soru çözdükçe pratikleşeceğiz. 2 eksi 1 bölü. Şurası ne yaptı? 3 bölü 2 idi zaten. Şimdi bölme işleminde birinci yazılır, ikinci ters çevrilip çarpılırdı. 1'i yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptım. 3 bölü 2 iken artık 2 bölü 3 oldu. 1 ile neyi çarparsam çarpayım zaten 2 bölü 3 olur. Şunu da diyebilirdiniz arkadaşlar. 1'i herhangi bir sayıya bölmek ters çevirmek anlamına gelir. Direkt bu şekilde de yazmanız mümkündü. Ben belki ilk defa dinleyen arkadaşlar olur diye detaylı alıyorum. 1 artı 2 bölü 2 eksi 2 bölü 3. Şimdi aşağıdaki işlemi hemen yapalım. 2 ile 3'ü çarptım 6. Aradaki işaret eksi olduğu için eksi 2 yapıyorum. 6'dan 2'yi çıkardık. Ne yaptı? 4 bölü 3. Güzel. Toplama en son olduğu için 1 artımı yazdım. Yine burada bir bölme işlemi var. Bölme işleminde birinci aynen yazılır, ikinci ters çevrilir çarpılırdı. Birincimiz 2. İkinciyi ters çevirip çarp. 4 bölü 3 iken artık ne yaptı? 3 bölü 4. Güzel. Şimdi 1 artı 2 ile 3'ü çarptım. Ha, hocam onu çarpmadan şöyle yapabilir miyiz? Şöyle sadeleştirirsek daha da şık olur zaten. Şurada 3 bölü 2 kaldı. Tamam. Burayı da biliyorum zaten. 1 ile 2'yi çarparım. 2 üzerine 3'ü eklersem cevap 5 bölü 2 olarak bulunur arkadaşlar. Kare şeklindeki bir çikolatanın yarısını Beyza şimdi. Şöyle diyorum. Bu soruları asla tek seferde okumamamız gerekiyor. Yani okuyabilirsiniz arkadaşlar. Okuyunca sorunun başı kaçıyor. O yüzden ben çikolatanın tamamı x olsun. Tamam. X dedik. Devam ediyorum. Ne yapmış? Yarısını Beyza. O zaman Beyza yarısı olduğu için x bölü 2. Yarısını x bölü 2 Beyza aldı.
Geriye x eksi x bölü 2'den x bölü 2 kaldı arkadaşlar. Tamam. Bunu aldım. Bu kalan. Diyor ki kalan yarısını Ceren. Kalan yarısı diyor. X bölü 2 kalmıştı. Bunun yarısını alırsam o zaman Ceren ne olur? Bir daha yarısını aldığım zaman x bölü 2'yi x'e bölersem x bölü 4. Ceren x bölü 4'ünü almış. Son kalan parçanın, son kalan parça. Şimdi normalde x bölü 2 kalmıştı. Ceren x bölü 4'ünü aldığı için eksi x bölü 4 diyor. Paydayı eşitlediğim zaman şurayı 2 ile genişlettim. 2x'ten bir tane x'i çıkarınca x bölü 4 kaldı. Devam edelim. 2 bölü 3'ünü Beren diyor. Beren kalanın 2 bölü 3'ünü. X bölü 4'tü. 2 bölü 3 ile çarpıyorum arkadaşlar. Sadeleşti. Şurası sadeleşti, 2 oldu. Bu da ne yaptı? Demek ki Beren x bölü 6'sını alıyormuş. Evet Beren, pardon arkadaşlar, şunu 2 bölü 3'ün Beren. Evet aynen Beren aldı. Bir de Lara diye bir arkadaş varmış. 1 bölü 3'ünü de Lara almış. Yani x bölü 4'tü kalan. 1 bölü 3'ünü de Lara aldı. O zaman ne kadarını almış oldu Lara? X bölü 12. Şu an hepsinin aldıkları belli. Bizden ne istiyor? Lara'nın yediği parça tüm çikolatanın kaçta kaçıdır? Lara arkadaşlar ne kadarını aldı bakın? X bölü 12'sini. Tüm çikolata x'ti. O zaman x'in 1 bölü 12'sini almışım. Cevap 1 bölü 12'dir. Sonsuza giden soru tipi. Şimdi bu da çok standart bir soru tipi. Sonsuza giden sorularda şöyle yapmanız lazım arkadaşlar. Sonsuz kısma x'te x'e eşitle. Tamam. Sonsuz kısmı x'te x'e eşitle. Yani şöyle sonsuza giden kısım şurası değil mi? Bakın nokta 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 demişim. Buraya x diyorum. Soruyu x'e eşitliyorum. Şimdi cevap x ya. Demek ki benim bulmam gereken şey nedir arkadaşlar? X'tir. Benim x'i bulmam lazım. Şuraya geldim. 2 eksi 1 bölü aşağıda ne var? X. Ben bunu neye eşitliyorum? X'e eşitliyorum. İsterseniz hepsini aynı tarafa atın. Hepsini x'in yanına yolladım. X artı 1 bölü x eksi 2 eşittir 0. Bir tarafı 0'a eşitledim. Şimdi paydaları eşitleyeceğim. Şunun altında gizli bir 1 var. X'de açtım. Şunun altında gizli bir 1 var. X'de açtım. Burayı zaten 1 ile açıyorum. Hemen yanından devam ediyorum. Bakınız şurası x kare oldu. Artı şuradan 1 geldi. Eksi 2x bölü 1 eşittir 0. Pardon, şurası x olacak. İçler dışlar çarpımı yapınca x kare. Şu eksi 2x'i hemen yanına alacağım.
Eşittir 0. Burası da tam kare bir ifadedir arkadaşlar. Burası tam kare bir ifade. Yani x eksi 1'in tam karesi eşittir 0. Karesi alınan bir ifadenin 0 çıkması tek bir yolla mümkündür. O da parantez içindeki ifadenin 0 olması. X eksi 1'im 0 eşitse x, yani benim bulmak istediğim işlemin cevabı 1'e eşittir diyoruz. Şimdi bu konuyla alakalı son sorumuz. Şimdi bu da bir soru tipi aslında. Soruya baktığım zaman hocam direkt paydaları eşitleyerek başlayalım diyebilirsiniz. Ama şimdi ben burada paydayı eşitlemeye kalkınca 5, 9 ve 7 aralarında asal oluyorlar arkadaşlar. 45 çarpı 7 280, 315'te bunların paydaları eşitleniyor. Şimdi ben tamam hadi bu 315 yine belki çok büyük bir sayı değil ama yani bunu 315'te eşitleyeceğime daha pratik bir yolu olabilir diye düşünüyorum. Biraz düşünüyorum. Biraz kurcalıyorum kafayı. Saksıyı biraz çalıştır. Şuna dikkat et. Şimdi şurada benim dikkatimi çeken şu ayrıntı var. 3 bölü 5 ile 2 bölü 5'i toplayınca 5 bölü 5'ten 1 yapar. 4 bölü 9'da 5 bölü 9'u toplayınca 9 bölü 9'dan 1 yapar. 6 bölü 7 ile eksi 20 bölü 7'yi topladığım zaman eksi 14 bölü 2 7 yapar. O da eksi 7. Şimdi burası tam çıkıyor arkadaşlar. Demek ki bir hikmeti var ki bunlar tam çıkıyor. Şöyle diyeceğim. Ben bu ifadeye A diyeceğim. Bu ifadeye de B diyeceğim. Şimdi hemen 3 bölü 5 artı 4 bölü 9. Tekrar yazmama da gerek yoktu ama ben yine de yazdım. Sizler soruyu geçirirken yazmayın lütfen. 2 bölü 5 artı 5 bölü 9 eksi 20 bölü 7. Buna da B demiştim. Arkadaşlar şu A'ları B'leri bir taraf tarafa toplayın bakalım. Toplam. 3 bölü 5, 5 ile 2 bölü 5'i toplam. 5 bölü 5. 4 bölü 9'a 5 bölü 9'u toplayınca 9 bölü 9, hoca konuşamadı. Hebele hübele oldu. 6 ile eksi 20'yi topladığım zaman eksi 14 bölü 7. Paydalar eşit olduğu için direkt toparladım. Eşittir A artı B. Şimdi arkadaşlar şurası 1. Şurası 1. Şurası 2. Öndeki işaret eksiydi. Bakın topladığımız zaman A artı B artı 2, bak 1 artı 1 artı eksi 2 eşittir A artı B. Şu kısım ne geldi? 0. Şu kısım 0 geldi. Eşittir A artı B. At öbür tarafa A'yı veya B'yi hiç fark etmiyor. A eşittir eksi B. Güzel. Ben neyi arıyordum arkadaşlar? Benim işlemim A bölü B değil miydi zaten? Demek ki A yerine eksi B yazabilirim. Eksi B bölü B'den zaten B'ler gitti. Cevap eksi 1 olarak bulundu. Konumuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Rasyonel sayıların ilk kısmı bitmiş oldu. Tabi ardından sıralama gelecek. Sıralama videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.